Gurbet. Hasreti koynuma alıp gezdim diyar diyar. Cemreler düşerken toprağa, kekik kokulu dağlarda avuttum kendimi. Kayıplara karışırken geçen yıllar, uykularım bölünmesin diye düşlerime sakladım güneşi. Karanlık gecelerde tutundum şiirlere. Aya salıncak kurup salladım çocukluğumu. Memleket türküleri fısıldadı esen rüzgarlar kulağıma. Hüzünler gölgesinde yüreğim coştu. Yağmurlar yıkadı gözlerimi. Sokak lambaları yanarken yollara döküldü içili sözlerim. Yaşamın gizinde sürdü yine gurbetin izini. Sürdü yine. Şiir Benal Özçelik. Seslendiren Sernil Destina.